Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dream League'i oynuyoruz. DLS 2022. Evet, hemen maçımıza geçelim. Kadromuz böyle. Ramos, Ledesma, Dijor falan. Ramos'umuz var stoperde, en bilindik oyuncu takımımızdaki.
Fatih.
Şimdi Cardoso. Arkadaşlar size bir soru soracağım. PES mi Dream League mi? Evet, soru soruyorum. PES mi Dream League mi arkadaşlar?
Bence PES.
Bir an takıldı. Kerem kardeşim PES diyor. Şimdi çıkmadı hocam. Çalımını attı. Bu arada penaltı. Faul mü penaltı mı? Penaltı. Evet, durun. Anında yeniden oynatma diyoruz. Evet, var hakemi. Burada ceza sahası içinde. Müdahale ceza sahasının içinde olmuş. Evet, hemen devam edelim. Haydi kim vuruyor? Dijori vurmasın. Ramos'umuz var bizim. Ya Ramos. Lan Panenka denedim.
Dijon şimdi. Cardoso. Cardoso. Arka tarafa doğru Smith aldı. Ramos. Cardoso.
Allah. Şimdi başladım kaydı anne ya.
Arkadaşlar şu anda bir yere konuşamadım. Yani sesim gelmedi. Yani ondan dolayı özür dilerim, bir an kötü oldum yani. Şimdi spikerimiz devam ediyordu. Evet, şimdi soldan gelişen atak. Ve korner, teze çarpan top. Ve değişiklikler oldu. Orta geldi. Teze kafayı vurdu. Will not. Çakın ona. Dokti. Ortası Campbell. Ah. Ah. Hayır. Campbell. Yemeyelim. Ramos şimdi böyle. Krokatya şimdi çalımını attı. Haydi gole git. Penaltı. Foul. Bir şey. Oyuncu değişikliği. Şimdi Dijon falan kullanamaz. Pası en iyi olan Ramos sonra. Ramos'a ben veriyorum şu <clears throat> gol frikiyi. Şimdi kaleye mi denesem? Haydi kaleye. Az bastım. Ay giriyordu ama giriyordu.
Gol be. Krokatia. Sonunda be. Atıyoruz. Benim sol kanadımda biri vardı aga. Cardoso ha, Cardoso. Sen hala yok. Ha, Krokatia var değil mi? Cezalıydı Cardoso. Cardoso'nun var ya bir sol ayağı var. Ben onunla kaç tane füze çaktım arkadaşlar. Rakip kaleye. Aslında solak da değil ama sol ayağı müthiş.
Ben ayakta solum.
Şimdi Davenport, ulan Davenport. Haydi şimdi uzaktan bir köşe plası yok mu? Ulan full şey yaptın lan. Kırmızı kart. Ya ama full yaptılar hocam. Öyle bir omuz atma. Hay haydi gol olsun. Gol olsun. Gole gidiyoruz. Penaltı. Penaltı bırak. Bırak, kırmızıyı çıkar hocam. Kırmızı vermedi hadi. Bir daha Ramos. Bir daha Ramos. Attı golünü Ramos. Bir de olmadı, iki de attı. Sergio Ramos. 2-1. Tarihe geri dönüş. Çok da tarihi olmadı ama. Şimdi 7 dakika oldu. Biz bir iki maç daha yaparız. Ha, Cardoso duruyormuş lan. Dur böylenin şey var. O yüzden bizi forvetimize koyalım. Elche'ye karşıyız, Elche. Oo, kar yağıyor. İspanyol bir takıma karşıyız ve kar yağıyor. Ama kar yağması maçta kesildi. Ben arkadaşlar kamera Türk TV mi? Evet tamam. Şöyle şimdi anadan bıraktım. Perez. Koşun oğlum dedi. Haydi Koyi. Bix. Şimdi Perez çalımını attı. Final hayır. Alın onu. Aşraf orada ye onu. Yersin oğlum adam. Taç onların.
Yakın kullanacak. Aşraf adamsın. Şimdi kaçın dedi Aşraf. Bıraktı. Kai. Ondan O'yu. O'yu. Sağda Cardoso'yu gördü. Cardoso'nun pası. Şimdi Kai. Kaleciyi geçeyim dedim de Casilla. Çakma Casillas. Casillas değil mi? Onu? Hocam hiçbir şey yok. Topa müdahale edin hocam. Bu arada dikkatimi bir şey çekti. Şu sağının gördünüz mü bilmiyorum. Topun olduğu bölgede yeşil bir boya var yerde. Taraftarlar mı yapmış? Ve silinmiyor. Nedense. Şu anda topu yeşil boyanın üzerine doğru sürdüm. Şimdi aga şuradan kaçın. Cardoso. Cardoso. Cardoso son anda kaleci. Ve Krokatyo sakat. Dur bir. Cardoso kullanıyor korneri. Cardoso kötü vurdu. Olmadı be. Burada her yerde yeşil boya var. Redmond, Kai, Hoya. Alamadı Kai. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Reklam. Evet, devam ediyoruz. İkinci yarıya onlar başladı. Arkadan girer misin? Teze. Redmond. Davenport. Kai. Kai aradan kaçarsan Redmond.
Mike.
Minecraft.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada Kerem'e dedim Minecraft mı oynuyor diye. Mike dedi de. Hocam!
Spider-Man çizgi filmindeki Mike'a dedim ben.
Sus. Arkadaşlar cidden orada faul yoktu. Allah ne mallıktır lan. Değişiklik yaptılar. Oha. Sattı.
Cardoso Kaya. Monica Yeni ve Perez. Lan. Lampard. Oy. Giriyordu bak. Lan. Hayır. Korner at gitsin. 0-0 ve gol atmam gerekiyor. Kar yağmaya başladı bir kez daha. Ve yine bitti. Aslında yağıyor da bizde TV olduğu için kaldırmış olabilirler. Şimdi Davenport yolladı. Cardoso. Ya nasıl kaçırdık onu? Orada müthiş geldik tıkır tıkır. Ama son anda Petronius. Bana bunu yapma. Yanlış zamanlama yaptım ve kart çıkmadı.
Paka paka.
Campus. Aşraf hocam ya kontraya çıkacağız. <coughs> Devam ediyor muyuz? Evet. Arkadaşlar bir maç daha yaparız. Evet. Hatta videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, hemen krokantayı da iyileştireyim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olur. Bunlar bizim için çok önemli. Bu videoya bir 7 like yeter arkadaşlar. 7 like yetiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.